Evladına istediği ayakkabıyı alamadığı için merdivenlerden itilen bir anne.
Balıkesir'de bir kadın birlikte yaşadığı kişi tarafından bıçakla öldürüldü.
Yine bir kadın cinayeti.
Kaçan şüpheli.
Üstelik bebeğiyle. Daha on dokuz yaşındaydı.
İsmi Çilem'di.
Hazal Alp.
Kaderinden, kaderimizden haber verir gibi.
Eski eşini başka bir erkekle gören polis dehşet saçtı. Kıskançlık krizine giren polis eski eşi ve yanındaki kişiye kurşun yağdırdı.
yirmi yaşındaki Merve Nur Akyol ortadan kaybolduktan dört buçuk ay sonra yaşadığı apartmanda ölü bulundu.
Kadın cinayetleri Türkiye için bir milli güvenlik meselesi.
İstanbul bugün duyan herkesi derin bir üzüntüye boğan bir vahşete sahne oldu.
Bugün Türkiye'de dört farklı şehirde, dört farklı yaşta dört kadın bir zamanlar onları sevdiğini söyleyen bir erkek tarafından
Kurban genç bir...
dört aylık hamileydi.
katledildi.
Kıskançlık krizine giren kocası onu dövmeye başlayınca
Bir kadının dudaklarında değildir aşk.Bedeninde hiç değildir. Bir kadın giderse sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar. Artık yetim kalmıştır tabaklar, mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış küçülmüş giysiler. Bir kadın gittiğinde hep suyu unutulur saksıların. Balkon artık sessizdir, koridor kimsesiz. Acıyla yoğrulan, sabırla bilenen bütün kadınlarımızın bir günü değil, her günü kutlu olsun.